Bu adam kan değişimi yaparak ölümsüz kalmayı denedi. Sonuç? Kendisi öldü, hastası iyileşti. Size Alexander Bogdanov'u anlatayım. 1920'lerin Sovyetler Birliği. Ortam karışık ama Alexander Bogdanov'un kafası daha da karışık. Adamda unvan çok, doktor, filozof, bilim kurgu yazarı, hatta Lenin'in koltuk rakibi. Ama onun asıl derdi ne politika ne de edebiyat, onun tek derdi yaşlanmamak. Bogdanov şuna inanıyor: gençten kanı alıp kendime basarsam, sonsuza kadar genç kalırım. Adam kendine durmadan kan nakli yapıyor. Arkadaşları yanına gidip, abi saçın döküldü, gözünün altı torba doldu, neren gençleşti? Bogdanov siz anlamazsınız, hücrelerim bayram ediyor. Yıl 1928, Bogdanov'un aklına dahi bir fikir geliyor. Tüberkülozlu ve sıtmalı bir öğrenciyle kanlarımızı tamamen değişelim. Neden? Çünkü bilim ve muhtemelen biraz da delilik. Sonuç ne mi oldu? Öğrenci hastalığı yendi, iyileşti. Bogdanov Tahtalı köyü boyladı. Bogdanov kan naklinin öncüsüydü ama kan grubu denilen o küçük detayı pek ciddiye almamıştı. Kendi icadının kurbanı olanlar listesine adını altın harflerle yazdırdı. Tabii bir de komplo teorileri var. Bogdanov'un Lenin'le arası bozuktu, bu yüzden bilerek intihar etti diyenler bile mevcut. Ama bizce olay basit, kan grubu denilen şey onun sonu oldu. Günün dersi, bilim insanı mısın? Beta testini önce başkasında yap, sonra kendinde dene.